Siz nereye geldiniz böyle? Aa, teleskop mu o Erva? Bakayım nereyi görüyorsun?
Bir şey yapacağım yenge.
Vay, şuraya bak. Çok güzel. Sen neye bakıyorsun?
Bir şey yapacağım da.
Aa, analiz mi yapacaksın oradan? Renkleri mi ayarlıyorsun? Arkadaşlar şuraya bakın.
Aa, nasıl nasıl?
Bu da ne böyle?
Bu ne lan? Yenge ben bundan korktum, ben biliyorum.
Çalışıyor mu? Niye korkuyorsun? Korkma, yat bakayım. Neymiş bu?
Ne?
Bilmiyorum. Dokun bir. Seni yukarıya uzaya falan mı gönderecek acaba bu?
Bir şey yapacağım, bu çalışmıyor fazla.
Aa, çalışmıyor mu? Bak orada bir şeyler yapıyorlar. Sen süper kahraman mı olmaya karar verdin? Ne yapıyorsun? Ay, elini vurdukça elektrikler çoğalıyor. Erva, ne yapıyorsun sen? Aa, elektrik güçleriniz var sizin arkadaşlar. Emre'nin de varmış. Şuna bakın. Aa, ay var, dünya var ve güneş var Erva. Bunlarla neler oluyordu?
Güneş ve güneş ve ıı,
Güneş gece gündüz oluşuyordu değil mi anneciğim?
ve böyle oldu.
Bak dünya da etrafında dönüyor. Vay. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Bu kara delik de ne böyle? Aa, Berat ne atacaksın? Vay, ne oluyor? Sence ne olacak? Ay, çocuğun eline değmesin. Dur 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 dur. Aa, aa direkt gitti bununki bak. Ya toplar nereye gidiyor? Çok hızlanacak. Şuna bak, şuna bak, şuna bak, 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 bak. Erva, toplar nereye gitti? Erva şuna bak. Hortumlar oluşuyor. Bu da ne böyle? Şuna bak. Acaba dokunabiliyor muyuz? Bu da ne böyle? Devasa büyük değil mi?
Yenge sakız atayım.
Ya bu da ne böyle? Sinirli kedi, ne yapıyorsun sen orada? Hortumun içinde kalacak arkadaşlar. Geçin şu tarafa geç. Erva sen çıkma sakın oraya. İçine seni de alabilir. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Bu da ne böyle? Aşağı doğru mu yapacaksınız? Dur bakayım bir tane de ben yapayım. Ay yavaş yavaş yavaş. Aa, aşağı doğru mu yapacaksınız? Yap hadi, yap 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 yap.
İki, bir.
Hadi bakalım. Aa, gitmiyor. Aa, Erva'nınki öne geçti. Bakın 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 bakın. <laughs> Ya Berat sen biraz hile yaptın ya. Ya çocuklar ne yapıyorsunuz? Niye çeviriyorsunuz böyle? Bakayım bu dönen de ne böyle? Erva sen kendin döndürebiliyor musun? Bir tane de Erva döndersin.
Dur Erva şuraya dönüyor.
Erva dönder bakayım bir. Vay Erva yavaş döndürüyorsun.
Ay kocaman bir uçak var burada. Ah, Erva içine mi saklandın? Neredesin Erva? Erva sen pilot mu olacaksın? Aa, neden açılmıyor? Aa, neden açılmıyor? Erva içine bakalım mı bir dakika? <gasps> Şuna bak. Ay çok güzel. Oo. <laughs> Ya neye bastın sen öyle? Düğmeye tekrar baksana. Aa, bu şey değil mi Erva? Dur, bu neydi? Uçan balon. Vay bak nasıl. Ay aşağı iniyor Erva. Erva aşağı iniyor. Hop indi. Tekrar bassana, çıkacak mı? Tekrar bas. Bir, iki, üç. Ay yere havalandı. Çok güzel. Ne yapıyorsun? Bu da ne?
Bak şimdi.
Ne yapacaksın ki?
Biraz daha dursun da. Belki uçak.
Uçacak mı şimdi o? Bu suda ne böyle?
Bak bak bir dakika.
Bak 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 bak.
Geliyor.
Evet.
Yok.
Ay uçacak mı acaba?
İkiye gelsin.
Hadi bakalım.
Çok az kaldı.
Bekliyoruz. Bir, iki, üç. Ya çok güzel. Astronotlar burada, uzaylı da burada. Uzaylı sen ne yapıyorsun burada? Şuna bakın arkadaşlar, astronotlar burada. Uzaylı da burada. <gasps> Ya bu da ne böyle? Astronot var, kafası boş gibi, arkasında da sanki. Ya <laughs> Erva ne yapıyorsun sen? Onun arkasında. Ay arkadaşlar bir astronot kıyafeti. Böyle miymiş bunların kıyafetleri? Şunlara bakın. <gasps> Ay. Ya Berat Kadir astronot mu oldun sen? Boyun mu yetişmiyor? Dur kafanı çıkart iyice, çıkar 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 çıkar. Aa, ellerini hareket ettirsene. Ellerini hareket ettir astronotun. Astronotun ellerini hareket ettir dedim sana. Vay. <laughs> Berat Kadir kamerada kendini görüyor musun? Bak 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 nasıl hareket ediyor. Şuna bakın. Erva şu kemiğe bakar mısın?
Evet, bunlar bizim bazılarımızın
Ay bunu bir... Evet vücudunun içinde var değil mi şu an senin de?
içinde kemikler var.
Evet vücudumuzun içinde kemikler var arkadaşlar. Bunun dışında hiç et yok. Bu ne?
Yenge, ağaçların büyümesini buldum bak.
Bakayım.
Bir dakika.
Ne, ne oluyor şu an?
Deniz suyun büyüyor.
Aa, aa arkadaşlar şuna bakın. Böyle mi büyüyormuş bunlar?
Ondan sonra büyüyor, büyüyor, büyüyor.
Nasıl canlandı ve bitti.
Anne, anne.
Efendim bakayım. Aa, bu ne yapıyor?
Bu da hayvan.
<laughs> Ay, bu da çok komikmiş. Aynı fındık gibi değil mi banyo yapınca? Dur kavga etmeyin, kavga etmeyin. Dur bekle bekle kavga etmeden. Dur. Ne yapıyorsun? Yavaş yavaş. Vay, balıklar ne yapıyor bunun içinde? <gasps> Yavaş hareket ettir ya. Berat Kadir yavaş hareket ettir. Ya balıklar nereye gidiyor?
Bakın şimdi bak. Hop.
Erva'nınkine bakalım. Aa, bu tamam bitkiydi değil mi? Evet. Hadi anneciğim. Hanginiz önce yapıyorsunuz bakayım? Ay ay. Ay, ay kaçtı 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 kaçtı.
Ama ben bir tane yaptım.
Çabuk yapın çabuk yapın çocuklar. Çabuk.
Ama bir tane daha yaptım ben.
Yetişemeyeceksiniz yoksa. Berat Kadir sen hile yapıyorsun bir keresine. Hile yapıyorsun. Berat Kadir kıracaksın, ne yapıyorsun? Yavaş yap onları. Aa, su mu yukarıya çıkıyor? Ne oluyor?
Bak.
Vay, şuna bakın arkadaşlar. Hava mı var bunun içinde?
Hoppa.
Yavaş yavaş yavaş.
Şimdi.
Erva sen yap bakayım bir.
Önce
Bak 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 bak. Bape ne yapıyorsun sen? Güç gösterisi mi yapacaksın bize?
o artık benim arkadaşım.
<gasps> Aa, Bape senin arkadaşın mı oldu? Bape ne yapıyorsun sen? Elektrik çarpacak şimdi. Çek elini. Ah, Bape, Bape elektrik çarpıyor seni şu an. Aa, arkadaşlar neler oluyor böyle? Ah, tüm gücünü topluyor. Kocaman olacak kesin bu, eyvah. Hadi girin bakalım. Dur bekle, kapıyı kapatalım. Üç, iki, bir. Hadi. Aa! <laughs> Ya neler oluyor? <laughs> Erva dur, kaçma kaçma, nereye gidiyorsun? Kaçtı çocuklar. <laughs> Doktor bey, ne yapıyorsunuz siz burada? Ameliyat mı yapıyorsunuz? <gasps> Arkadaşlar ameliyat yapıyor doktor bey. Şuna bakın.
Şimdi
Bu nasıl ameliyat ya?
yapma.
Yavaş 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 yavaş. Aa, dumanlara bakın, şuraya bakın. <gasps> Yerden dumanlar çıkıyor. Bu da ne böyle? Yapma yapma yapma. Hayır yapmayın. Gel Erva gel. Deprem mi olacak şimdi? Aa, neler oluyor böyle? <laughs> Şunlara bakın arkadaşlar. Sanki deprem etkisi gibi. Şuna bakın. Aa! <laughs> Erva ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? <gasps> Ay, dalga oluşturuyorlar. Şuna bakın. Aa, neler oluyor böyle? Ay, inanmıyorum.
Bir sürü sesler çıkıyor. Oradaki de ne öyle?
Burada ne var?
Fil dişi miymiş bu? Kemik miymiş? Bu neymiş böyle? Aa, şuna bakın.
Dinozor kemiği sanırım.
Gerçek mi acaba bu? Herhalde gerçektir, değil mi? Şuna bakın. Gel Erva, hemen bu tarafa bakalım. Aa, şuraya bakın. Bu da fil.
Kocaman bir kemik.
Bakalım bu da ne?
Kocaman bir kemik.
Ay, nasıl kemik bunlar böyle?
Bunların hepsi tarih öncesiymiş. Dinozorları veya...
Tabii ki de tarih öncesi bunlar.
Evet.
Şunlara bakın, bir sürü.